Androidler için <laughs> bedava internet göstereceğim. Rootsuz bu arada. Bayağı hızlı. Ben de kendim kullanıyorum. Kullanacağımız uygulamanın adı ShadowSocks. Google Play'den indirebilirsiniz. Google Play. Evet, ShadowSocks. Gördüğünüz gibi tekrar dene. Evet, internetimiz yok, açmadık çünkü.
Amına koyayım.
<laughs> İlkin mobil veriyi açalım. Orada. Evet. Google Play'e girelim. Google Play, Play, Play. Evet, indireceğimiz uygulama bu. Ayarları için VPN ayarlara girin. Mobil veri, erişim noktası adları ve yeni bir APN oluşturun. Oluşturacağınız APN'nin ismi fark etmez. APN türüne internet ve diğerlerine karışmayın. Kaydediliyor. İşte sonra tıklayın ona falan. Bu tüm operatörler için oluyor bu arada. Sonra indirdiğimiz uygulamaya girin. Nerede? Amcık.
Rootsuz bu değil mi kanka?
Evet, tamamen rootsuz. Telefonumun zaten 3 yıl garantisi var. Hiç şey yapamam. Root atmadan direkt yapabiliyorsun. İsmime fark ama ilkin bir şey yapmanız lazım. Kimlik oluşturmanız lazım. Buradan falan yapabiliyorsunuz artıya basarak. Oluşturduğunuzda profil name'e isminizi yazın. Server şu olacak. 198.199.101.152, Remote port 443, Local port 1080. Pasaporta karışmayın ve sizde IPv6 açık olacak şu şekilde ve per proxy kapalı olacak. IPv6'yı kapatın. Per proxy'yi açın. Burada işte hangi uygulama internet istiyorsanız onları açın falan filan işte. Zaten hepsini açsanız da fark etmez. Sonra da bulutumuza bastığımızda, yani ilkin mobil veriyi açıp bulutumuza bastığımızda bedava internet geliyor. Valla inanmayan dener.
Yani yapamayan da yazsın küfürleri.
Yapamayan da yoruma küfür yazsın yani. Sıkıntı değil. Hiç kaldırmam yani. Böyle bir günlük benden bu kadar.
Bizden bu kadar. Bizden oğlum ya, saymıyorum beni.
<laughs> Bizden bu kadar.
<laughs>
Mustafa da yanımda bu arada. Evet, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilemiyorum.